on bir Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yarından itibaren fırtına ve sağanak yağmur geliyor. Olumsuz hava şartları en az bir hafta devam edecek. Sıcaklıklar altı ila on derece arasında olacak. Fırtınaya rağmen ortalamanın üstünde seyredecek ama yarından itibaren özellikle kuzey ve doğu bölgelerde çok şiddetli rüzgarlar bekleniyor. Güneybatıda sel riski bile var. Uzmanlar halka dikkatli olma çağrısı yaptı. İnşallah bu haftayı sorunsuz atlatırız. Önceki sene maalesef çok tatsız hatıralarımız olmuştu. Umarım bunlar tekrarlanmaz. Almanya'da bu sene on sekiz yaşını dolduran her gence iki yüzer avroluk kültür çeki verilecek. Bu çekler sinema, tiyatro, konser, müze gibi yerlerde kullanılabilecek. Ayrıca kitap veya müzik aletleri bu çeklerle satın alınabilecek. Ülkede bu yıl yedi yüz elli bin genç on sekiz yaşına giriyor. Kültür Bakanı Roth bunun gençler için doğum günü hediyesi olacağını söyledi ama keşke doğrudan nakit para verselerdi. Yine gereksiz bir bürokrasi, kafa karışıklığı her işte olduğu gibi. Proje başarılı olursa önümüzdeki sene on beş yaşından itibaren gençlere yine bu çekler dağıtılacak. Almanya'da dört buçuk milyon kişi yeni yıla eksi hesap bakiyesiyle girdi. Bunların sadece yarısı borcunu kapatabileceğini düşünüyor. Eksiye düşen hesaplardan yüzde ona kadar faiz alıyorlar. Faizsiz olduğunu iddia eden bankalar var. Onlardan da kredi alıp ödemezseniz aslında o kadar da faizsiz olmadıklarını görebilirsiniz. Elektrik fiyatlarına yeni yıl zammı geldi. dört kişilik ailenin ortalama tüketimi senelik beş yüz altmış sekiz avro artacak. Elektrikte tavan fiyat olmasaydı bu çok daha yüksek olacaktı. Bazı elektrik santralleri fiyatlara yüzde yüzün üstünde zam yaptı çünkü. Ekonomik tahminler yarı yarıya indi. Dünya Bankası küresel ekonomide büyüme tahminini yüzde üçten bir nokta yediye indirdi. Avro bölgesi için durum daha vahim, sıfır büyüme bekleniyor. Akaryakıtta yeni bir kriz kapıda olabilir. Her an bir fiyat patlaması yaşanabilir. Rusya'ya boykot uygulanıyor. Petrol ve doğalgaz satın alınmıyor, ithal edilmiyor. Ancak alternatifler henüz tamamlanamadı, yeterli değil. Polonya ve Kazakistan anlaşmaları beklemede. Birlik Partilerinin Grup Başkanı Jens Spahn hükümeti zaman kaybetmekle suçladı. Almanya bu yüzden nükleer santralleri de açık tutmayı tartışıyor. Koalisyonda büyük bir tartışma, anlaşmazlık var. F D P, liberaller santrallerin devamından açık tutulmasından yanalar. Yeşillerse buna ne pahasına olursa olsun karşı çıkıyor. Almanya'ya iki bin yirmi birde bir milyon üç yüz yirmi bin kişi göç etti. Önceki yıla göre yüzde on iki artış var. En çok göçmen iki yüz iki bin kişiyle Romanya'dan geldi. Onu Polonya, Bulgaristan, Suriye ve Türkiye takip etti. Gelenler hemen kabul görmediler. C D U Genel Başkanı Merz Arapları yine hedef gösterdi. Arap gençler devlete meydan okumaktan zevk alıyor. Küçük paşalar kural tanımıyorlar, kurumlara saygı duymuyorlar dedi. C D U gittikçe aşırı sağa yaklaşıyor maalesef. Ülke için ciddi tehlike. Merz yılbaşında olay çıkaranların üçte ikisinin Alman olduğunu çok iyi biliyor.
Bilmemesi mümkün değil. Buna rağmen yabancıları suçluyor. Bir milletvekili de Türkleri doğrudan suçlamıştı. Bu doğru çıkmayınca bu sefer Arapları hedef aldılar. Eyaletler birer birer maske zorunluluğunu kaldırıyor. Uzun mesafeli trenlerde maske mecburiyeti yedi Nisan'a kadar devam edecek. Sağlık Bakanı Lauterbach bu konuda daha erken adım atabileceklerinin sinyalini verdi. Ancak kesin bir tarihten söz etmedi. Robert Koch Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Wieler bir Nisan'da görevi bırakacağını açıkladı. iki bin on beşten beri enstitünün başkanı, normalde kendisinin ismini bilmememiz gerekirdi ama salgın nedeniyle herkes ezberledi. Okullar kapandı, restoranlar açıldı, uçaklar kalktı, trenler rötar yaptı derken bir sürü önemli karara imza attı, ilginç yasaklar koydu. Aynı evden olmayan iki kişi buluşabilir, on dört yaş altı ve mavi gözlüler bu hesaba dahil değildir gibi eyaletten eyalete değişen farklı, ezberlemesi zor kararlar çıktı ama bilim insanları sağ olsunlar canla başla çalıştılar. Fransa'nın başkenti Paris'te bir tren istasyonunda bıçaklı saldırı düzenlendi. En az altı kişi yaralandı, biri ağır. Polis terör saldırısı olmadığını düşünüyor. Artık kimsenin can güvenliği yok. Gülmek bir halk gülüyorsa gülmektir diyor Cansever. Zenginler bu hatayı çok yaptı. Ben dikenli telleri çekerim, kapıya da güvenlikleri koyarım, sitelerde yaşarım yok. Sen de çıkıyorsun kapıdan dışarı. Sanayide otomasyon başladı, yapay zeka zaten geliyor. Benim artık işçiye ihtiyacım yok. Okullara, hastanelere yatırım yapmasam da olur derseniz sonuç bu olur. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Fransa'da emeklilik yasası reformu da açıklandı. Başbakan emeklilik yaşını iki bin otuza kadar altmış dörde yükselteceklerini söyledi. Tam emeklilik için kırk üç sene çalışmak gerekecek. Tam bir sömürü düzeni, sistemin dengesini garantiye alacaklarmış ama amaç şu: emeklilik kasası zarar ediyor, onu destekleyelim. Nasıl? Primlerle ama vergilerle de destekleyebilirsiniz. Ömrümüz çalışmakla geçiyor. Hep çalışalım, hep vergi ödeyelim istiyorlar. Bornova'da bir duvar yazısı görmüştüm İzmir'de ailemi ziyarete gidince. Bırakın da yaşayalım yazıyordu. Bırakın da yaşayalım hakikaten. Nevzat Çelik, ihtimal ki ben senden tam sekiz ilkbahar büyüğüm diyor. Sen saçlarına ilkokul kurdelası taktığın gün dev adımlarla buluştu ayaklarım. Ah ne çabuk. Hayat işte böyle gelip geçiyor. Ne çabuk. Ve bu hayatı hiç yaşamadan geçiren milyarlarca insan var. Hırvatistan avro para birimine geçince fiyatlar yükseldi. Enflasyon kontrolden çıkmasın diye hükümet işletmelere ceza kesmeye başladı. Almanya'da da çok benzer bir şey olmuştu. Bir mark olan şey bir avrodan satılmaya başladı ama maaşlar aynı şekilde artmadı. Ne oldu? Refah kaybı. Şimdi herkes aynı şeyi söylüyor. Nerede o mark zamanı? Umarım Hırvatlar daha iyi günler yaşarlar.
Avusturya'da koalisyon yenilenebilir enerji yasası üstünde anlaştı. Yeni teşvikler verecek. Özellikle güneş enerjisi ve biyogaz yaygınlaştırılacak. Çalışanların emekli olduktan sonra da çalışması için teşvik verilecek. Bunun yerine göçmen alsanız daha iyi olur ama bunlar ölürler, göçmen almazlar. Enteresan bir hükümet var. Viyana'da şehir içinde iki yüz elli kilometreyle giden on dokuz yaşındaki bir sürücüye yirmi üç ay hapis cezası verildi. Ödenmemiş cezaları varmış, benzin doldurunca da para vermemiş. İşte gençlik, insan her şeyi yapabiliyor. Sonra bundan dolayı çok pişman olacak. Hollanda'da yarın fırtına bekleniyor. Aynı şekilde bu gece başlayacak. Özellikle batı bölgelerde rüzgarın hızı yüz kilometreye kadar çıkabilir. Meteoroloji zorunlu haller dışında halkın evden çıkmamasını istedi. Hükümet elektrikli araç alanlara da üç bin avroya kadar teşvik vermeye başladı. Almanya'da hibritlerdeki teşvik kaldırılmıştı. Elektrikli araçlardaki teşvik sürüyor. Belçika'da cezaevi personeli greve gitti. Cezaevlerinde geçici olarak polisler görevlendirildi. Başbakan yardımcısı zamlar özel sektörün gerisinde kaldı. Grevin neden yapıldığını anlıyorum diye konuştu. O zaman madem anlıyorsun niye bugüne kadar bekliyorsun? Zamanında zam yapın, kimse de grev yapmasın. Nasılsa grev başlayınca zam yapıyorsunuz. İsviçre'de hastanelerin acil servislerinde kriz yaşanıyor. Bir hastanenin acil servisi artık gece hizmet veremeyeceğini açıkladı. Hastalanacaksanız gündüz hastalanın, gece hastalanmayın. Çünkü hastane kapalı olabilir. Niye? Çünkü yeterli personel yok. Avrupa'da yine durum dünyanın geri kalanına göre oldukça iyi. Şikayet ettiğimiz durum. Önceki yıl dünyada beş milyon çocuk henüz beş yaşına bile giremeden hayatını kaybetti. iki milyon çocuk yetişkin yaşına erişemeden öldü. Afrika'daki, Güney Asya'daki çocuklar Avrupa'daki ve Kuzey Amerika'daki çocuklardan on beş kat daha yüksek ölüm riskiyle karşı karşıyalar. Çünkü onların gidebileceği bir hastaneleri hiç yok. Temiz su içemiyorlar, yiyecek bulamıyorlar. Birleşmiş Milletler bu yüzden iki bin otuza kadar yaklaşık yetmiş beş milyon insanın ölmesini bekliyor. Bunlar gerçek istatistikler, resmi açıklamalar. Şaka gibi. Koskoca bir ülke kadar, neredeyse Türkiye kadar, Almanya kadar bir insan topluluğu gözümüzün önünde ölüyor, ölmeye devam ediyor ve bunların hiçbiri bizi ağrıyan dişimiz kadar, benzine gelecek zam kadar, kırk dokuz avroluk bilet kadar etkilemiyor. Fuzuli, söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil diyor. dört yüz altmış yedi yıl önce bugün Kerbela'da vefat etti, geçti Fuzuli. Kanuni'nin isteği üzerine Leyla ile Mecnun'u yazmıştı. Bir Arap efsanesidir. Kays, Leyla adında bir kızı sevdi ama ailesi görüşmelerine izin vermedi. Aşkından deliye döndü. Adı Mecnun'a çıktı. Kendini çöllere attı. Leyla'yı başkasıyla evlendirdiler. Bir süre sonra Leyla gitti onu çöllerde buldu. Ama Mecnun Leyla'yı tanımadı. Çünkü bu süre zarfında aşkından deliye dönmüştü. Leyla artık onun içindeydi. Buna dayanamadı. Hastalandı, öldü. Mecnun da onun mezarına gitti, kucakladı. Allah'ım dedi, canansız cihan gerekmez bana. O da can verdi.
Mecnun kendini çöllere vurunca halife merak etti. Bu adamı bu kadar delirten, aşkından çöllere düşüren nasıl bir güzellik olsa gerek? Çağırın Leyla'yı dedi. Ne kadar güzelmiş biz de görelim. Leyla'yı saraya getirdiler. Halife şaşırdı. Sen o musun diye sordu. Mecnun aşkından perişan oldu. Oysa sen başka güzellerden daha güzel değilsin. Leyla sen sus dedi. Çünkü sen Mecnun değilsin. Fuzuli'nin asıl adı Mehmet Süleyman'dı. Başlarda başka mahlaslarla, başka takma isimlerle yazdı ama bunları diğer şairler de kullanınca dur dedi, hiç kimsenin almayacağı bir mahlas seçeyim, karışmasın, kendisine Fuzuli, gereksiz dedi. Divan edebiyatında şairler kendi isimlerini değil mahlasları kullanırlar. Özellikle tasavvuf ehli övünmeyi sevmediğinden mahlas bile kullanmaz. Şiirlerinin altına yazanı belli değil anlamında la edri yazar. Şimdi olsa aman aman bazı dervişler insanlar bizi methetmesin, kibre kapılmayalım diye kendilerini kasten çevreye kötü gösterirlerdi. La edri, yazanı belli değil, kim olduğu belli değil. Gerçi hikayenin sonunda hepimiz unutulacağız. Kimimiz ömrümüz boyunca zaten hiç hatırlanmadık, konuşulmadık. Kimimiz öldükten birkaç gün sonra unutulacağız. Kimimiz birkaç sene sonra, kimimiz on, kimimiz yüz, kimimiz belki bin ama sonunda hepimiz olacağız la edri. Peki bizden hiç mi bir şey kalmayacak bu dünyaya? Kalmaz olur mu? Adnan Yücel'in dediği gibi şiirler doğalacak kıvamda yine, duygular yeniden yağacak. Ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler henüz elveda demediler. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Saraylar, saltanatlar çöker, kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Hoşça kalın.